Şimdi geldik videonun ikinci bölümüne. Benim en heyecanlandığım bölüm. Çünkü defalarca izledim ya olur mu falan dediğim bir şeydi. Bu içeriğin içinde de yine iki şey deneyeceğiz arkadaşlar. Brushlight yapacağım, yani ışıltı atacağım saçlarıma fırça yardımıyla. Bir tanesini yarım saat bekleteceğim. Diğerini de on dakikada yıkayacağım. Hangisini istiyorsanız saçınıza güvenle uygulayabilin diye ben kendimi yine denek yapacağım. Bu defa eldivenleri baştan takacağım ve yeni açıcı hazırlayacağım. Gerçek sonuca varmak istiyorum. Olabildiği kadar faydalı içerikler çekmeye çalışıyorum. Araştırıyorum, gerçekten çalışıyorum. Bilgilendirme videoları için çok fazla emek harcıyorum. Bu işlemler çok uzun da sürüyor. Size kısa sürede birçok şey anlatmak için de çok çabalıyorum. Lütfen bu videoların daha fazla izlenmesi için, YouTube algoritmasında yukarı çıkması için aşağıya bir kalp de olsa bir yorum bırakın. Videoyu beğenin. Abone olursanız çok sevinirim. Bunun için de hepinize şimdiden teşekkür ederim. Eğer sorularınız, önerileriniz, yanlış ya da eksik yaptığım bir şeyler varsa çok doğal olarak lütfen belirtin. Başka bir ürün artı bilgilendirmek için bildiğiniz şeyleri de paylaşmaktan yorumlarda çekinmeyin. Evde bir şeyler yapmaya çalışan insanlar genellikle yorumları okuyorlar ilk önce. Üf, çok ağır koktu. Yorumları okuduktan sonra ürüne ulaşıyorlar. Oralardan da yine bir sürü sorular geliyor. Oradaki yorumlara da cevap verirseniz ve tabii ki bildiklerinizi de paylaşırsanız çok faydalı bir kanal haline gelecektir kanalım. Süreç işliyor. Lütfen destek olun siz de. Evet, açıcım da karıştı bu arada. Tenime değdiği zaman yakacak. O yüzden ben biraz vazelin süreceğim boynuma. Saçıma değdirmeden vazelin sürdüm. Bir de her şeye rağmen yine de bir çöp poşeti takacağım. Evet. Brushlight fırçaları satılıyor. Ben almadım. Evdeki gayet kendi fırçamla yapacağım. Kimisi geniş dişli tarakla yapıyor. Ama böyle incecik incecik ışıltılar istiyorsanız şuna benzer bir tarakla ya da bir fırçayla yapabilirsiniz. Gördüğüm videolarda fırçanın ucuna birazcık açıcı sürüyorlar ya da açıcıya batırıyorlar. Ben batırmayacağım, süreceğim. Ondan sonra da şu şekilde tarıyorlar. Ve aralarda L'Oreal izleri kalıyor ve birkaç ton saçınızı açıyor. Bu açıcı çok hızlı. Gördünüz zaten ne kadar hızlı açtığını. O yüzden ben on dakika bekleteceğim bir tanesini ama bir tanesini olabildiği kadar fazla bekleteceğim. Eğer saçlarımda işlem olmasaydı, yani ortalardan itibaren sarılıklar olmasaydı ben önlerime de bunu belki yapardım. Bilmiyorum, göreceğiz sonucu. L'Oreal'im hazır bakın. Fırçanın ucuna sürüyorum. Şöyle. Görüyorsunuz. Şu şekilde. Ve saçımı diplerden değil uçlardan. Çünkü uçların daha sarı olmasını istiyorum. Bu kadar çok taramak gerekmiyor. Ben uçların sarı kalmasını istediğim için, biraz daha ombre gibi olsun istediğim için böyle yapacağım. Bu tarafımı biraz fazla bekleteceğim ben. Şöyle.
Görüyor musunuz? Fırçayı dik tutarak şöyle uçlarına ve yukarılara sürüyorum. Şuraya da aynadan bakayım, çok göremiyorum çünkü. Şöyle sürüyorum. Bakın. Uçlara biraz fazla sürdüm. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten merak ediyorum. Çünkü bazı yerlerde şöyle mesela açıcı kalıyor ya. Açıcı kaldığı zaman oralar nasıl açılacak acaba? Burayı çok bekleteceğimiz için o ışıltıdan çok daha sararma olacak. Belki de kötü görünecek. Hiç bilmiyorum. Diğeri çok iyi görünecektir. Ona eminim. Çünkü çok kısa süre bekleteceğiz. Birkaç ton açtığı için arada o böyle ışıl ışıl parlıyor olacak. Hadi onu da yapalım. Şöyle uçlardan şöyle yapalım. Bunu sadece dediğim gibi on dakika bekleteceğim ben. Bu yeterli. Bunun ışıltı şeklinde kalmasını istiyorum çünkü bakın. Alt tarafından da sürdüm. Diğerini biraz daha yoğun süreceğim. Eğer yarım saatte güzel açarsa arkamdaki siyah kalmış bölümleri bununla tararım. Olur biter yani. Hiç paket atmaya da gerek kalmaz o zaman diye düşünüyorum. Yani ben bunu baya baya bir oryalledim şu anda. Bakın. Bakalım ne olacak. Umarım çirkin olmazsın. Ah, canım saçlarım. Şöyle bakın. İç bölümünde de var. Yine ucu zaten komple oryalli onun. Bu da tam olarak ışıltı bakın. Ve süreye bakıyorum. Oryalinde yine kaldı. Tam olarak on dakika sonra bu tarafı yıkayacağım arkadaşlar. Burayı da dediğim gibi yarım saat, belki de otuz beş dakika bekleteceğim. Ne olacak göreceğiz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. on dakika oldu. Uçlarımda daha önce açma işlemi olduğu için daha çabuk açtı tabii. Şu anda bal köpüğüne yakın oldu gibi görünüyor. Bakın. Ve ben bunu yıkıyorum. Çok güzel bir tane bakım maskesi buldum. Saç bakım maskesi çok da uygun fiyatlı. İçerik videosu paylaşmıştım. Daha yeni, içeriğine henüz bakamadım, evdeydi. Yani yeni almadığım için içeriğine bakıp almadım. Ama saçlarıma çok iyi geldi. Bazen soruyorsunuz ne kullanıyorsun saçlarının bakımı için diye. Onun için ayrı bir video yapacağım ama bunu şimdi göstermek istiyorum ya. Çok tatlı çünkü.
Şöyle bakın, Herbal Essenses'ın evde bulduğum maskesi. Hatta bitmek üzere, yani son kullanım tarihi yaklaştığı için dur ben bunu tüketeyim bakayım diye sürdüm. Beni çok şaşırttı. Keten tohumu maskesi yapmıştım. Onu da paylaştım. Ondan sonra keşfettim. iki üç gün sonra keşfettim. Hindistan cevizi muhtemelen. İçeriğini dediğim gibi gözlerimde çok görmediği için şu an bakamıyorum, kontrol edemiyorum ama o içerik videosunu da lütfen izleyin. Şampuanlarınızı, duş jellerinizi, saç kremlerinizi, saç maskelerinizi seçerken içinde olması gerekenler ve olmaması gerekenler çok önemli bilgiler. Onu sakın atlamayın. Bütün aileniz için de çok çok önemli. Çünkü bizim zararsız zannettiğimiz küçücük şeyler o kadar büyük zararlar veriyormuş ki gerçekten son derece bilinçsizce alıp vücudumuza kendimize uyguluyormuşuz. O videoyu da ekleyeyim buralara bir yere. Bunu arkadaşlar bakıp bütçenize uygunsa edinebilirsiniz ama dediğim gibi ben içeriğini kontrol etmedim. İçeriğini kontrol edin. Benim saçıma sadece iyi geldiğini söyleyebilirim. Şunu görmenizi istiyorum tam olarak. Şurayı bir temizleyelim. Tam olarak on dakika saçımda beklettim. Ne eksik ne fazla. Diğerinde hala bu arada açıcı var. Bakın çalışıyor. Açmaya devam ediyor. Bunu yıkadım. Gördüğünüz gibi açmış. İkisinin sonucuna bir bakalım, daha iyi olacak. Bunu da yıkayıp gelirim, kuruturum, birlikte bakarız. Tam yirmi beş dakikadaki durumu. Bu da kurumaya başladı bu arada kendi kendine. Görüyor musunuz? Çok tatlı olmuş. Bütün saçlarımı koyuya boyayıp böyle mi yapsam acaba? <laughs> Ne istediğine bir türlü karar veremeyen Canan. Bu konuya çok önyargılıydım ben. Yani o izler kötü görünür falan diye düşünüyordum. Yok, hiç öyle görünmüyor. Kurutunca göreceğiz. Bir de fön çekeceğim ben buna. Net bir şekilde anlayacağız. Bakın nasıl kırmış tonu. Tabii ki daha doreli bir ton çıkıyor ama zaten ışıltılarda dore tatlı duruyor. Saçın alt tonu sıcak olduğu için ışıltılar da bu koyu saçın üstünde çok tatlı duruyor. Bronz tenle de çok güzel gidebilir bu arada. Şu an otuz ikinci dakikadayız. Ben biraz daha beklemekten yanayım. Galiba kırk dakika bekleyeceğim. Fırçanın izleri benim nedense çok hoşuma gitti yani. Bilmiyorum. Biraz daha bekleyeceğim ben. Bakın burama da açıcı gelmiş bu arada. Vazelin sürdüğüm için kurtarmışız. Hiç yanmamış. Bu da iyi bir çözüm oldu bu arada. Geldim. Arkadaşlar tam olarak kırk beş dakika bekledim ama kırk beş dakika değil kırk dakika beklemiş gibiyim. Çünkü yıkamaya girdiğimde saçın kuruduğunu gördüm. Yani üstündeki oryal zaten paketlemediğimiz için, folyoya almadığımız için ya da poşet geçirmediğimiz için kurumuştu. Dolayısıyla açıp açabileceği zaten buydu. Hiçbir şekilde kopma olmamış, yıpranma da olmamış. Yine buna da aynı şekilde bakım maskesiyle hemen saç kremi yaptım. Hemen kurutmak ve sonucu göstermek istiyorum. Bu kuruyor çünkü bir yandan.
Bu kırk dakika bekledi ama çok enteresan biçimde öyle çok büyük bir açılma olmadı. Gördüğünüz gibi uçları hemen hemen yakın açılmış gibi. Bu tabii biraz daha açık. Hiç öyle korktuğum gibi bir iz kalma, işte burası öyle oldu, orası öyle oldu gibi bir durumu yok. Gayet yapılabilir bir şeymiş. Ama ton olarak çok fazla açmadı. Çok ilginç. Paketlemek gerekiyor demek ki ama bunu da nasıl paket alırız gerçekten bilmiyorum. Belki üstüne folyolar kapatarak kat kat tarayarak gidebiliriz. Belki o zaman daha çok açacaktır ve kurumayacaktır. Ki muhtemelen öyle olacaktır. Bu da bakın böyle. Çok tatlı. İkisi de çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Hangisi hoşunuza giderse. Çok bir fark yok gibi görünüyor. Bu daha yoğun. Aynada evet bu birazcık daha tabii ki açık görünüyor arkadaşlar. Saçlarımı tabii ki kurutmuş. Doğal olarak Oryal işlemi gördü saç. Maske olabildiği kadar yumuşatmış. Kopma hiçbir şey yok. Yani güvenle kullanabilirsiniz. Folyoladığınız zaman biraz daha ısıyla beraber hava, hava da almadığı için herhalde biraz daha riske giriyor ama böyle gayet kurudu zaten ürün. Yine de tabii öyle bırakmayın da şu saçlarımı da açayım ve videoya final yapabiliriz. Bunlar biraz yamulmuş olsalar da bu videonun finalini böyle yapmak istiyorum. Oldukça doğal. Bu arada anneciğim saçların çok güzel olmuş. Boyamışsın kendin. Bravo, ellerine sağlık. Şahanesin. Bunu deneyebilirsin. Beni beklemene gerek yok. Paket atmak için efsane oldu. Sana eve uğradığımda ürün bırakmıştım. Onlarla tarak yardımıyla bu işlemi yapabilirsin. Hiç korkma. Sadece tenine değdirme ve uçlardan taramaya başla. Seni çok seviyorum. Ve tabii ki babacığım, insanlara fayda sağlayacak sağlık içerikli videolar çekmeye de devam edeceğim. Merak etme, benimle gurur duyacaksın. Seni seviyorum. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım bilgilenmişsinizdir. Umarım sonuç hoşunuza gitmiştir. Yapabileceğiniz işlemler yaptım kendime. Evde uygulayabileceğiniz işlemler yapmaya çalıştım. Bir sonraki hafta cumartesi günü yeniden buluşana kadar kendinize çok iyi bakın. Destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Her halinizde güzel olduğunuzu unutmayın. Görüşürüz.